Tam istediğim gibi vallahi.
Çok da rahat.
Abi böyle başka ihtiyacınız olursa hani kanepe, sunta, gardırop, yüzme havuzu, helikopter. <laughs> e, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabiliriz. Yani ücrete falan da gerek yok. Şirket bizim olduğu için.
Rıza, bizim dizinin art direktörü olur musun?
Vallahi. Art, art, art direktör.
Söyleyemediği şeyi nasıl olacaksın?
Kullanılmış mı ya bu?
Az kullanılmış.
Bayandan diyorsun.
Onu bilmiyorum ama bir sanatçı kullanmış dediler. Galiba setlerde dekor olarak kullanılmış bir iki kere. Ben öyle anladım.
Oo çok sert.
Ne var canım sette dekor olarak kullanınca Allah Allah üzerinde çamur güreşi mi yapılıyor?
Ya onu demiyorum abla, yatak sert, taş gibi.
Ha. İyi işte diri tutar.
Uyurken.
Ya oğlum yeni yatak alacak paramız yok işte aman idare et ya.
E, şu an yanımda kendisi. Ama çok yoğun. E, ama siz yabancı değilsiniz. İsterseniz asistan aradan çıkarıp direkt gö- görüştürebilirim sizi kendisiyle. Denizciğim, e, prensip olarak reklam filminde oynamaya karşı değilsin değil mi tatlım?
Ne prensibi ya açlıktan ölüyoruz burada.
Arkadaşım, açlıktan beyin hücrelerini de öldü galiba. Aptal mısın sen? Kendini ağırdan sat. Reklam teklifi var, yüz sabunu.
Gerçekten.
İsteksiz konuş. İmajımı satmak istemiyorum. Birkaç teklif daha geldi, reddettim de. Pazarlık yap. Ee, şimdi provadan çıktı da Deniz. Ee, Sefilleri oynuyor. Ee, evet, e, tiyatroda. Hemen veriyorum. Hoşça kalın.
Alo merhaba. Evet. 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 Kaç? Tamam kabul ediyorum. <laughs> Çok teşekkürler. <laughs> Ya ne yapayım? Açılay sefilleri oynuyoruz burada.
Kaç para, kaç para, kaç para, kaç para dedi, kaç para dedi?
Kaç para dedin? Kaç? Kaç?
Aşkım, dün gece yaşadıklarımızdan sonra felç olmuş gibiyim. Kolum, bacağım, göğsüm, kendimi hareket ettiremiyorum.
O ne tatlım?
Sizin setten gelen yataktan bir mektup çıktı ya.
Mektup mu?
Hı. Acaba bir oyunda falan mı kullanıldı bu? Bir sanatçı kısa bir süre için kullanmış falan dedi ablam bunu ama.
Devamını oku bakayım.
Her yerime ağrılar giriyor. Çok acı çekiyorum. Bunu değiştirmemiz lazım. Ölüyorum.
Ben böyle bir oyun hatırlamıyorum tatlım ya. Bence oyun değil bu, gerçek. Zor bir ilişkiymiş anlaşılan.
Sanki bir kadın yazmış gibi değil mi? Ha? Baksana el yazısı filan.
Çok acı çekmiş bir kadın. Kesin. Baksana. Yaşadığı aşk fiziksel acıya dönüşmüş artık. Düşün.
Ölüyorum demiş ya.
Ne aşk. Mektup yazdığına göre yazar bir kadın mı acaba?
Belki dansçı filandır.
Tam olarak ne kadar zamandır yalnızsın sen tatlım?
Çok.
Belki de bir müzisyendir. Önce yatağını, sonra violonselini satmış fakir, bohem, müzisyen bir kız.
Violonselci. Hmm.
Ay! Ay ayaküstü fantezi yapma Bora ya. Ay, libidona sağlık yani arkadaşım. Ya genç adamsın, elin ayağın tutuyor. İn kafeyi, iyi kötü bir şey ayarla kendine Allah aşkına.
Gerçekten mi?
Evet.
E ne oldun sen şimdi sette tam olarak?
Art direktör.
Ne?
Art direktör. Allah Allah.
Rıza, bir dakika. Ee, şimdi o değil de, şimdi bu yatak kimindi? Şu an bilmiyoruz, öyle mi?
Ha, onda şimdi bir yanlış anlaşılma var. O e, sette falan kullanmamış. O bir sanatçınınmış galiba. Ondan sonra bir on gün kullanmış. Arkasından da bizim atölyeye satmış.
Niye sizin atölyeye satıyor ki?
Ya işte bizim mobilya atölyesi var. Biz böyle ikinci el eşyaları alıyoruz, yeniliyoruz. Üzerinde birkaç ufak değişiklik yapıyoruz. Ondan sonra da Cihangir'deki sanatçıları biz bunları kakalı şey yapıyoruz. E, sanatçıların beğenisine sunuyoruz.
İkinci el yatak saçma değil mi abi?
Abicim biz işte karyola sattığımız için teşhir amacıyla demek ki bunu almışlar. Ben de pirinç karyolunun üzerinde bunu sete götürdüm.
Ben mektubu yazan hatunu merak ettim de biraz.
Ne yazıyor ki mektupta?
Mektup enteresan, sentimental, yoğun. Acıyan bir ruh var, devinen. Biçiminden çok içeriği etkiledi bizi.
Ha.
Sen şimdi bunu söylediklerini anlamışsındır değil mi abi? Sanat çevresindesin, dizi setinde çalışıyorsun sonuçta şey olarak. Neydi ya?
Art dire... Ama yeter ya. Yeter ama.
Ya. Kalpli mektup kağıdı, çocuksu el yazısı filan. Ne tatlı kız ya.
Belki genç bir aktristir. Aniden bir yazara aşık olmuştur. Sonra adamın evine taşınacağı için alelacele eşyalarını satmıştır ve delice aşkının peşine düşmüştür.
Yok yok. Dansçıdır dansçı.
Böyle sarışın, beyaz tenli, ince. Aniden Çekoslovakya'da bir gösteriden teklif gelmiş, bütün eşyalarını elden çıkarıp gitmiştir.
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız?
Ha?
Of, boş ver mesleki deformasyon. Oh.
Dansçıdır dansçı. Ama şu anda İstanbul'a dönmüş, yatağını ve dolayısıyla beni arıyor olabilir.
Yalnızsın.
Ne alakası var? Yatağın sahibinden hoşlanıyorum sadece.
Peki. Ya yaşlı bir kadınsa?
Asla. otuz beşin üstünde olamaz. Sert yatak. Lumbagosu azacak biri değildir.
Çok aşk acısı çekmiş mektuptan belli.
Daha iyi. Hemen ağıma düşer. En kolay kadın aşk acısından az önce çıkmış olan kadındır. Emir Danışman, iki bin on iki.
Ya aşk acısından öldüyse ve yatağı bu yüzden satıldıysa?
Saçmalama, ne ölmesi? Aşk acısından ölen mi var? Yok öyle bir şey.
Ya belki bu ilk olmuştur.
Açılay, ne biçim konuşuyorsun? O ölmedi. Ölemez. Ölmeyecek.
Kendini bu kadar kaptırma Bora. Gerçeklerle yüzleş artık. O ölmüş olabilir.
Açılay, yatağıma paylaştığım kadından bahsediyorsun. Dikkatli konuş biraz. Duygularım var benim. Çok ince ruhlu bir kız. Yani böyle aşkını, sevgisini anlıyor musun? Böyle dibine kadar yaşayan hassas bir tip. Kadın dediğin hassas olacak zaten. Bir de sarışın olacak. Benimki sarışın.
Aa, ne iş yapıyor?
Dansçı. Violonsel çalıyor da olabilir.
Vay, hem müzisyen hem dansçı, öyle mi?
O da olabilir. Ee, ilk görüştüğümüzde zaten onu soracağım hemen.
Ee, ne kadar zamandır görüşmüyorsunuz ki?
Hiç görüşmedik.
Oo, çok sert. <clears throat> Kapat konuyu, kapat, kapat.
Tanışmadık da.
Deli sanacaklar, modumuzu bozma.
Aa, bir dakika, bir dakika anlamadım. Sen hiç görmediğin, tanımadığın birini seviyorsun, öyle mi?
Yani sen şimdi öyle ifade edince benim de kulağıma birazcık tuhaf geldi ama öyle bildiğiniz gibi değil ya.
Çok pardon kızlar. <laughs> Bora, Bora ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya? Bak sarışın içten yanmalı ya. Ne kadar tatlı değil mi? Hem sarışın senin tipin. Hadi aramıza dön, hadi aramıza dön artık.
Ne bileyim bir Alex değil bence ya.
Hops, aa, sorun. Senin yatağın sahibi bir Alex mi ya? Bir Alex mi? Ya da ya bir Alex'se erkekse lan.
Ya saçmalama oğlum, kalpli kokulu mektup kağıdı falan diyorum, Allah Allah.
Ha oğlum. Ya çirkinse, ha şişkoysa, terliyorsa, ter kokuyorsa, eller bazlama gibiyse, et benleri varsa, tapirse lan ya tapirse.
Onun hakkında böyle konuşamazsın Emir. Onun hakkında böyle konuşamazsın kardeşim.
Çok sert.
Selam anam.
Ne haber Tülay?
Ne yapıyor kız? Ha, Selahattin birazdan buraya gelecek biliyor musun?
O ne o?
Ya Bora, arkadaşım. Senin yatağı şöyle bir iki saatliğine kullanabilir miyiz be anam?
Oha! Yok artık. Oo delirdiniz herhalde siz ya. Ayrıca benim şu anki yatağımı ha, dokunamazsınız bile.
N- niye ki?
Ben yeni yatak aldım da çok değerli. Kimseyi dokundurtmuyorum. Ayrıca olur mu öyle şey ya? Gidin bir kendinize bir otel odası falan tutun Allah Allah. Aile yeri burası. Ayıp denen bir şey var.
Kız, belin nasıl oldu? İyileştin mi?
İyiyim iyiyim daha iyiyim ha.
Aa, ay bir iki ay evveline kadar acayip benim de ağrılarım vardı ama ortopedik yatak aldım, kurtuldum.
Hmm.
Tavsiye ederim.
Ha, ha oldu oldu.
Hele bir gece o zaman sert bir yatak almışım. Selahattin'le acık kendimizi yorduk da. <laughs> Ben bir tutul.
Of! Ya Tülay anlatmasana ya. Abicim senin bir kız arkadaşın falan yok mu?
Kız dinle bak. Ertesi sabah bir kalktım. Felç gibiyim.
Felç mi?
Allah'ıma kitabıma. Bacağım, kolum, göğsüm her yerime nasıl ağrılar geliyor, nasıl acı çekiyorum. Dedim Selahattin, bunu bizim değiştirmemiz lazım.
Neyi?
Yatağı dedim değiştirmemiz lazım lan, ölüyorum ben.
Ha dedin.
Diyemiyorum da. O zamanlar daha ilişkimiz yeni, öyle cepten falan arayamıyorum. E, tutulmuşum evden çıkamıyorum. Ben de oturdum buna mektup gibi yazdım.
Ne?
Vallahi böyle yatağın kenarında iliştiriverdim mektubu, yollayıverdim çocukla. Sonra Selahattin demiş, anam bu ne? Demiş herhalde biri bu yatağı satıyor. E çocuğun eline üç beş kuruş vermiş, almış koymuş yatağı kenara.
Tülay. Ne olur yazdığım mektup bu değildi de bana ne olur.
Kız vallahi bu!
Hayır!
Anam nereden buldun? Aa, aldın yataktan mı?
Söyleme söyleme.
Ay uzun Selahattin abinle bizim ne gecelerimiz ne gecelerimiz.
Hayır! Hem de Selahattin abiyle.
Ne, ne oldu, belin mi?
Hayır. Ruhum.
O yatak çok sert. Ha, bele iyi gelmiyor ondan tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.